Tamam. Hayır hayır. Hayır.
What was it this time?
Ben şey yapacaktım. Şaltere yetişebileceğimi düşündüm. <laughs>
What were you doing? Were you trying to catch the bullets or something?
Ee, eğer ki o canavarın güzergahındaki bir yere saklanırsan ölürsün. Yan odalar, dolaplar hariç. Girebiliyormuş demek ki. Bu arada sadece Kadir kaldı. Tek ben mi? Evet, tek sensin. Evet ya, ama ben konnichiwa demeye devam ediyorum. Korkma Kadir, ben bu oyunu tek oynamaya çalıştım. Evet, bu arada tek oynayınca gerçekten kötü. <laughs> Bir girmiş çıkmış sadece. <laughs> on dakika. on dakikası şey e, ayarları yapma vesaire. Baktı gördü kötü olmayacak. Aa. <laughs> Ya mesela ben yanımda biri olsun ama otursun oynarım, korkmam. Aslında korkmuyorum da oyunlardan. Böyle geriliyorum. Hani başıma ne gelecek, ne edecek falan filan. Yani korkmak yok. Gerginlik. Keşke envanterimizi alsaydın. Tamam. Ha, dosya işaretine tıklarsan kapanacak. Yo yo yo. Ekranın sol tarafına doğru. Bir dosya bir de geri tuşu var ya. Heh, dosyaya tıklayacaksın. Rica ederim. <laughs> Şu an buradasın. Abi bu doğrusuna çıkması çakması bildiğin. Abi ilk önce dört çıkmış sonra bize basınç atıyor. Doğrudur Fatih abi, takılıyorum ya. Kıvırcık gelmiş, hoş gelmiş. Şimdi yazar buraya. Konu ne? Sor. Bak soruya göre değişir. Duruma göre. Tamam. Tabii kim nerede? Ne yazdı? Tamam. Sohbetten atabilirsin. Hadi Kadir kırka kadar geldi. Ay. İnterneti açtığım gibi internet hızı iki bin kilobite düştü. V P N'im açık olduğu için erişimim yok Safari'ye. Dur bunu aktaralım Chrome'a. Heh, tamam girebildim. Tamam. E, güzel. Asansörlü mü? Yok Kadir öyle yazdı gibi. Evet şu an portlarını görebiliyorum. İki tane H D'm var, bir tane de H D R girişi var. İki tane U S B portu var. E bu senin işine yarar. Sen e, ikinci ekran olarak mı kullanacaksın yoksa ana ekran olarak mı?
Ha, güzel bir güzel bilgisayar diyorum. Güzel monitör. Dayımda da işte bunun Excalibur'u var. Hemen hemen çok benzer. Yok ya, Asus'tan at ama Asus'tan şaşma derim. Kim gelmiş? Muhammed. Aleykümselam, hoş geldin. Hepsi burada da nefret ediyorum zaten. Asus'tan şaşma derim. Yo, yine kullanabilirsin. Engel değil ki. Vallahi bunlar riskli işler. Bir defa alınacak mal. İyice araştırmak lazım. Bu da yak- Bunun yerine öncesinde bir Vatan Bilgisayar, Teknosa gibi e, teknoloji marketlerine gitsen, bilgi alsan ya da kullanacağın cihazın özellikleriyle karşılaştırsan. Ve herkes Asus'un ürünlerini sever. Gerek bilgisayarı, gerek cihazları. Monitör de fena değildir diye düşünüyorum. Monitörünü kullanmadım ama kullananlar var. Bu arada Kadir ellinci kapıya geldi.
Where are you going? I don't bite.
Kadir, takas merkezindesin. Bak tünel var. Tünel olması lazım oralarda. Bir saniye. Heh tamam, bak dur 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 dur. Arkanda. Heh, evet. Muhammed abi ban. Neymiş?
Welcome, welcome.
Venuska.
Don't be afraid.
Yarın geleceğim diyeyim. Evet, geleceksin.
I'm not gonna hurt you, despite what you have seen, heard, and or been told.
Bir arkadaşımız daha var. Onunla da iletişim kurabilirsek.
My name is Sebastian, your Only friend.
Evet. Bak göstereyim.
If I'm correct, your supervisors have told you to secure loose assets, documents, files, whatever.
Unisex diyelim.
However, if I can make it worth your while, I'm gonna ask you to cut a deal.
Ne? Muhammed abi nasıl?
You give me any research you might have on you, and I'll give you some of these items I've scavenged.
Tuncay düz yaz. Bak.
Here, you can just pick it off my tail.
Onu ben denedim, olmuyor öyle de ya.
These would be far more useful to you compared to some silly data, no? If you don't ask questions, I won't either. You get yours, and I get mine.
Hı hı.
And if you already have anything that might be running low on juice, you can buy batteries from the table next to me.
Bu arada Zehra, fark ettiğin üzere hepimiz öldük.
Whenever you want to get going, the key card to the next zone is by the window.
Fakat Kadir güzel ilerliyor.
Free of charge. No strings attached.
Bir şey diyeceğim Kadir, dur, her şeyini harcadın mı? Aldın değil mi alacaklarını? Tamam, pil aldın mı? Kit aldın. Yürü bakayım şuraya doğru, yeşil şeylere doğru. Yerde boru gibi bir şey var ya, adamın kuyruğu. Adamın kuyruğu. Tamam, şu feneri aldın mı? Camlı olan onu. Ha ha. Tamam.
<laughs> Thanks.
Sonuna kadar harca. Bataryaları falan fulle. Alabildiğin ne varsa al.
You got it.
İşte bundan sonra biraz sıkıntılı Kadir.
See you soon.
Hmm. <clears throat> Şimdi Kadir. Geldin. Dur. Adım sesi dur. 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 Bitirebilir. Kapıları açarken dikkat et. Ben burada ölmüştüm bir kere, hem de çok kötü bir şekilde. Aa! Ha tamam lan. Şey sandım. Atlayacak sandım. Ha, bir sonraki canlıda doğrusu oynarız. Uygunsa listemize ekleriz. Anlaşılmıyor. Evet Tuncay, anlaşılmıyor. Ah Çiğdem abla gelse bir buraya. Ah bir Çiğdem abla gelse. Evet, Rust aklımda da kamera bekliyorum. Yani webcam bekliyorum. Bir de MiSide diye bir oyunum vardı. O da yarıda kaldı. Onu da bitiremedim.
Saklan saklan saklan. Katil dede. Olsun, helal olsun. Tek başına iyi ilerledi. İşaret vermedi. İşte dedim ya sana, takas merkezinden sonra işaret vermeyecek. Sadece derinden yaklaşan bir ses duyacaksın. O ses bu sesti işte. <laughs>